Topraklı yeri, ceyran otomatik yönetimi. Diğer yıllara oranla bu sene daha iyi gidiyor. Ayda en az her ile 30, 20-30 tane gönderiyoruz. Yüksekova'da da eskiye göre daha iyi. Sebebi eskiden tabii ekmek tandırların yeri bir farklı oluyor. Bunlar da daha kolaylık sağladığı için sadece biraz elektrikte yüksek geliyor. Diğer konularda bunlar gayet iyi. Fazla bir riski de yok. Örnek vereyim, görmüş olduğunuz üzere bunların arkasında toprak var. Toprakta herhangi bir elektrik kapımı olmuyor. Elektrik çarptığı zaman direkt toprağa atıyor. Bu yüzden bu konuda bunlar gayet sağlıklı. Tandırın riski şu yönde. Eskiden yaşadığımız olaylar var. Yüksekova'da birkaç kişi tandırın üstüne düştü. Maalesef hayatlarını kaybettiler. Dumanı insanı ister istemez etkiliyor. Astım, bunlar bayağı çoğalıyor Yüksekova genelinde. Adı üstünde ekmek pişirme. Bunu fişe takıyorsunuz. Ekmeğinizi atıyorsunuz üstüne. Pizza olur, lahmacun olur. Bunlarda pide olur. Ekmek pişiriyorlar. Et pişiren de gördüm. Eti de gayet güzel oluyor. Kışın olduğu için yani kimse, ben annem dahi göndermek istemiyorum tandıra. Bundan eve götürüyorum, diyorum anne bundan pişir. Tandırın tadı bir farklı oluyor. Bunun tadı farklı. Ha bu da iyi. Kötü demiyorum. Bunu da gayet iyi. Sıcak sıcak sabahları insan yemeğini yiyebiliyor, ekmeğini pişirebiliyor. Hani bu gayet güzel oluyor. İşçiliği bize ait. Tamamen çelik. Ondan sonra fiyat aralığı da bizde 2000 ile 1900 arasında değişiyor. Bize maliyeti 1600 1700 arası. Bize kalan 200-300 lira. Bunun çeliği bize Maraş üzerinden geliyor. İçeriği İstanbul üzerinden geliyor. Kablosunu biz İstanbul'dan alıyoruz. Kablosu 3x2,5. Bunu toprak dahidir. Bunu biz birleştirdiğimiz zaman toprağa attığımız için elektrik çarpmasında herhangi bir sıkıntı yaşamaması. Bir tanesini yapması yaklaşık bir saatimizi alıyor. Gerçekten tandırın yerini alıyor diyemeyiz. Neden? Çünkü tandırın yeri bir farklı oluyor. Bunun yeri farklı. Tabii ekonomik avantajları var.
Daha önce kendim için almıştım. Malum annelerimiz tandırdan çok çektiler. Hem dumandan hem aşırı hastalanmalarından dolayı. Biz şu an bundan bir tane kendi evimize almıştık. Komşumuz da istedi. Bugün onun için almaya geldik ustanın yanına. Biz gayet memnunuz, gayet güzel. Elektrik olarak da biz hesapladık. Yani o da ekonomik. Şimdi komşumuz için bir tane alacağız. Tandır yerine tabii ki almaz ama sağlık açısından daha iyidir. Şimdi annelerimiz çok çekti. Bu zamanın kadınları da tandırmış bilmem o tür işlere pek yönelik değiller. Bu onlar için çok ideal bir şey.